Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Gaziantep ili Nurdağı ilçesi Balıkalan Mahallesi Muhtarı Yusuf Buğday ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve muhtarların genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Evet muhtarım, kaç dönemdir muhtarsınız?
Bu ikinci dönem.
İkinci dönem seçildiniz.
Evet efendim.
Birinci dönemde ne hangi hizmetleri yaptınız? Halk sizi ikinci dönemde tercih etti efendim.
Birinci dönemde elimizden geldiği kadar bir kültür evi, cemevi diyelim, sosyal tesis.
Evet. Ben artık cemevi cümlesini kullanılmasını istiyorum.
Evet.
Arkadaşların da yazmasını istiyorum. Neden?
Evet.
Yani bunun artık sosyal, yani bir statüsün olmasını istiyoruz. Zaten Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu cemevinden gitti. Değil mi efendim?
Evet.
Katıldı programa.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Onu da ben canlı olarak da yani diğer röportajlarımda da dile getirdim. Geçenlerde e, Avşin ilçesinde Kahramanmaraş'ın e, Oğlakkaya köyünde orada da güzel bir cemevi yapmış arkadaşlar. Birçok yerlerde yapmışlar. Onların hepsini duyuruyoruz. Bazı arkadaşlar işte cemevi yazdırmaktan çekiniyor. Biz onların yazdırmasını istiyoruz. O konuda da e, Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, e, Cumhuriyet Halk Partili belediye, belediyelere meclis kararı almasını istedi biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Yani biz zaten gazetemizi bütün yetkililere gönderiyoruz. Ondan da ses getiriyoruz. E, e, nerede çektik? Demirciler'de çektik. Geçen çok güzel bir cemevi yapmışlar.
Evet.
Yazmışlar cemevi olarak, siz de yazdırabilirsiniz.
Hı hı.
Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Evet, yani biz bunların artık e, artı belediyeler tarafından buraların da elektrik ve su paralarında karşılanmasını istiyoruz.
Doğrudur.
Değil mi efendim?
Tabii.
Evet. Çok güzel. Başka ne hizmet yaptık efendim?
Vallahi işte şimdi biz bir zoru başardık. En büyük sıkıntımız işte bu cemeviydi, öyle söyleyelim.
Evet. Evet.
Onu da kendi imkanlarımızla, çevredeki duyarlı vatandaşlarımızın desteklerine biz zoru başardık.
Vatandaşlarımızın. Evet. Evet.
Bunu yaptık şu an faaliyete. İkinci teras katını bir hafta on güne kadar başlatacağız.
Evet.
Şu malum kışın yoğun geçtiğinden dolayı başlayamadık. Şu an bir hafta on güne kadar ikinci kat, işte bu teras katı.
Evet.
Onu yaptıracağız. İşte eksiklerimiz daha var. Tam, tamamen bitmedi. İşte bir bakıcı evi, ayrıca dışarıda mutfak.
Evet.
Bu tür şeyler, he bunlar tamamlanmalı.
Bunlar mutlaka e, tamamlanmalı değil mi efendim? Evet. Misafirhaneler falan yapıldı mı efendim?
Yok, şu an daha misafirhanemiz yok. İşte üst katı gerçekleştirirsek ikinci teras katını oradan düşünüyoruz yani.
Evet. Evet, çok güzel.
Bir, bir misafir bölmesi düşünüyoruz yani.
Ee, bir de şeyin e, yine e, Kahramanmaraş'ın Göksu ilçesinde Keklikoğlu cemevi çok güzel.
Hı hı. Evet.
Onlar misafirhane de yapmışlar güzel.
Hı hı.
Misafirler geldiğinde orada ağırlayacağı ayrı ayrı yerler yapmışlar.
Evet.
Çok güzel. Yani hayran kaldım. Onu da daha önce yayınladık. Bu yolları sormak istiyorum. Yani yolunuzdan gelin e, buraya e, ulaşana kadar e, bin bir güçlükte mutlaka çukura düşmeme bir şansımız yok yani.
Şimdi bizim yollarımız hep güzeldi. Hiç kötü değildi. Geçen yıldan beri yollarımız kötü oldu. O da malum bu Kılavuzlu Barajı'nın Maraş istikametinden geldiğinden dolayı.
Evet.
Bir bize ait olan asfalt yolumuz tamamen kanal altında kaldı.
Evet.
E, bu da bitmeyene kadar devlet yetkilileri tabii ki bu yola el atmadılar. Kanal bittikten sonra bir çalışma yapılacağını bize beyan ettiler.
Evet.
Biz de onu bekliyoruz. Bu sene de kış malum geçti. Yollarımız suyun altında kaldı. Bize verilen tahliye yolu da suyun altında kaldı. E şu an işte görüşmeleri başlattık. İnşallah kısa bir zaman içerisinde biraz sıkıntı çektik ama inşallah bunları aşacağız.
Evet.
Şimdi
Bu yol çalışması, yani kanal çalışması bittikten sonra biz buranın da mutlaka sıcak asfalt yapılmasını istiyoruz.
e, tabii muhakkak, muhakkak.
Ee, Fatma Şahin e, Şehit Kamil'de birkaç yeri sıcak asfalt yaptırmış.
Hı hı.
Dün de baktık Kahramanmaraş'ta e, iki köyün yolunu, mahalleye dönüşen köyün yolunu sıcak asfalt yapılmış. Buranın da biz mutlaka yolunun sıcak asfalt yapılmasını istiyoruz. Değil mi?
Evet, evet doğrudur tabii. En büyük dileğimiz.
Evet, yani çok kasis oluşmuş.
Hı
Yani anlatmakla ne kadar anlatsak gelip görmeden bilemezler.
hı.
Değil mi efendim?
Tabii, tabii.
Yani çukurlar artık o kadar derin olmuş ki sayın izleyiciler. Yani e, geçen Minehöyük muhtarımız da lastiğini kestirmiş. Ben de buradan giderken baktık e, lastik inmiş.
<laughs> Doğrudur.
Lastikçiye gittim. Benim lastik de o kenarına gelmiş, kesmiş.
Hı hı.
Lastik almak zorunda kaldık. Yani biz buraya bir defa geldik sayın izleyiciler. Lastiğimizi e, kesildi. Yani o kasisler, çukurlar çok derin olmuş. İşte Minehöyük muhtarımız da aynı durumda geçen bizden bir gün önce aynı durum başına gelmiş.
Hı hı.
Buradaki vatandaşlarımızın en önemli sorunu yol sorunu.
Yol. En büyük sorunumuz şu an yol.
Evet. Yol sorununa biz mutlaka kalıcı çözüm istiyoruz. Yani şimdi yol sonradan yapılabilir ancak bu yolun e, altyapısı hazırlanabilir, değil mi efendim?
Evet efendim, doğrudur.
Altyapısı hazırlanması lazım ki üst yapı ondan sonra geçilsin.
Hı hı. Evet.
Evet muhtarım, e, köy konağı muhtarlık odası var mı?
Evet.
Var, yaptırdınız değil mi?
Aha, onları bitirdik.
Evet.
İşte eksiklerimiz var değil mi? Sıraladığım gibi.
Altyapı yapıldı mı efendim?
Altyapımız yapıldı.
Çok güzel. Parke taşı tamamlandı mı?
Hı hı. Parke taşımız e, bir kısmını yaptırdık, bir kısmını da söz aldık belediyemiz tarafından inşallah en kısa zamanda başlayacağız.
Evet. İnşallah.
Vallahi iyi de sen nasılsın, iyi misin?
Bir başka eksiklerimiz malum var. Şu an en büyük sıkıntımız yol.
Vallahi işte
Evet, yol sorunumuz çözülmeli diyoruz.
Yani onun altını çizerek söylüyoruz.
Evet, Minehöyük muhtarımız da geldi.
Yol çalışmamızın bir an önce
Evet.
Geçip İstanbul.
yapılması.
Tamamlanmasını istiyoruz.
Ha işte.
Gelsinler, katılabilir Minehöyük muhtarımızı seviyoruz.
Evet. He buyur.
Selamünaleyküm.
Buyurun gel. Gelin arkadaşlar da doluştu. Buyur.
Oldu, sonra görüşürüz biz.
Gelin.
Devam et sen Nermin Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Vallahi akşam ancak şey yaparız.
Gel, hoş geldiniz. Sonra gel.
He. Akşam şey yapma, akşam vereyim.
Kapat istersen ikinci dönem bölümünden başlarız.
Ha, tamam.